üç C sınıfı Atatürk çocukları.
Evet, değerli velilerimiz.
Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını anlamalı, Cumhuriyet'in ne kadar önemli olduğunu görmelisiniz.
Hazan gitti, bahar geldi, yaz kaldı. Duysun bütün dünya. Yıldızı parlıyor kutlu devletin. Bu yüzyılın adı Türkiye olsun. Hedefin
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzler sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten ey sanacak. O benim diyor benim, milletimin diyen neden kutlu. Evet, seni mutlu.
Şimdi biz Cumhuriyet Bayramı'nın gerçekten anlam ve önemini depremden sonra daha iyi anladık. Tüm e, halkımızın Cumhuriyet'in anlam ve önemine yüklediği değeri deprem sürecinde ve okulumuzun açılış sürecinde de gördük. Bize katkıları oldu, çok büyük katkıları oldu ve halkımızın sayesinde e, biz şu anda okulumuzu açtık ve Allah'a çok şükür Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinliklerinde onların sayesinde kutlamayı başardık. Teşekkürler, Allah razı olsun hepsinden.
Okulumuza geldik Cumhuriyet Bayramımızı kutlamamız için. Bayraklarımızı sallayıp neşeyle atamızı anıyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Yaşasın Cumhuriyet, ne söyleyelim? Konteyner kentteyiz. Bugünümüze çok şükür. Nice yüzyıllara diyelim.
Kahramanmaraş Karacasu Konteyner Kent'teyiz. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz çocuklarımızla beraber. İnşallah gelecek sene e, çocuklarımız okullarında kutlarlar.
Evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Çocuklar mutlu, heyecanlı. Kıpır kıpırlardı bugün. Aynı eski okullarındaki gibi neşelilerdi.